Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Harika bir tasarım elbisemizle karşınızdayız. Firmamıza ait olan ve her dokunuşuna özenle dikkat ettiğimiz elbisemiz sizlerle. Çok zarif bir elbise oldu. Kumaş kalitesi de birinci sınıftır. Yakından görelim. Çok güzel bir krebe sahiptir hanımlar. Büyük beden hanımları da düşündük tabii ki. elli iki bedene kadar mevcuttur. Çok şık düğme geçişleri olup sık bir pile detayı vardır hanımlar. Özel günlerinizde size rahatlıkla eşlik edebilecek bir ürün. Sadece siyah renktir. Bizlere bu ürün için WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.
Goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Bir kızıl goncaya benzer dudağın.
Merhaba hanımlar, sayfamıza hoş geldiniz. Öncelikle elbisemize göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Ve yakın, yakın bir detay çekim yapmak istedik. Mihriban Hanımcığım yaklaşalım. Ürünümüzün pile kısmını göstermek istiyorum size hanımlar. Sık piledir. Asla makinede atma, herhangi bir bozulma yapmaz. Birinci sınıf kreptir. Düğmesinin kalitesini de şöyle göstermek istiyorum. İlginiz ve güzel mesajlarınız için çok çok teşekkür ederiz. Alışverişe devam edin, bekliyoruz hanımlar.